Merhabalar diyorum. Bugün daha sonralardan yapacağımız deneysel proje, projeksiyonlu, prodüksiyonlu videolarımız için deneme yapıyorum şu anda. Kameralarımızı deniyor. Arka plan ve ambiyans, prodüksiyon, carçırt işlerine gireceğiz. Bu bölümde, bu bölümde Türkiye ile dünya fethi yapmaya devam ediyoruz. Yorumlarda gelenleri dikkate alacağım. Yorumlarda isteklerini görüyorum, okuyorum. Bu arada tam bu ne?
İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen.
Bu ne? bin yüz yetmiş sekiz Türkiye, tamam. Oldu lan. Hah tamam be. Türkiye ile dünya fethi yaptığımız serimize devam ediyoruz. Yorumlarınızı dikkate alıyorum. Nerelere saldırayım, ne yapayım falan, o konularda sizi dinleyeceğim. Ee, şu anda ele geçirdiğimiz topraklara bakıyoruz. Zaten Arap Yarımadası, yani Orta Doğu'ya tam şey yapamadık. İran çok güçlü bir rakip. Ama yani bütün bu Suriye, Irak, işte Arabistan, İsrail, Lübnan, Ee, Kuzey, Güney Kıbrıs, Yunanistan, Yunanistan'ın ee, birazını, İtalya falan, neyse girdik. Ha, şöyle bir bakın.
Anası ağlayan şehitler için.
Baş, başlayalım, tarihi ilerletelim ilk baş. Yavaş başlayalım, yavaş başlatalım tarihimizi. Huzursuzluk var burada. Nerede huzursuzluk? Bura, burada çıkan yerlerde hemen riski azalt diyorum. Çünkü buralarda ayaklanma, isyan çıkabiliyor. Direkt huzursuzluk olan yerleri durduracağım. Çok hızlı ilerlemeyelim. Çünkü çok ele geçirme, çok fetih yaptık. İnsanların huzursuz olması normal. Bu hangi şehir? Demek ki burada ufak bir birlik oluşturmak gerekecek. Çok huzursuzluk. Şöyle yapacağız o zaman. Çok huzursuz. Aa, için başka bir yöntem denememiz gerekecek. Huzursuzluk büyük sıkıntı şu anda. Huzursuzluk çok büyük bir sıkıntı şu anda. Ülkede büyük bir sıkıntı var. Bunu binalarla halledebilir miyiz diye bakacağım. Huzursuzluk azaltan. Vergi verimliliği, yarı hastalık, nükleer neyse. Savunma, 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 huzursuzluk. Huzursuzlukla ilgili bir şey arıyoruz. İnsan güzel. Şu an bak odaklandım. <laughs> Şimdi yurtlar. Yurtlara ya şey diyorlar. Yurtlarda tüm iller için beş bin diyor. beş x'i alıp başlatsak bu sefer de yan bir yandan manuel olarak huzursuzluğu azaltmaya çalışırken bir yandan da İsrail niye bize savaş açtı bir yandan. beş bin lirayı biriktirmeye çalışacağım. Hem huzursuzluğu manuel gidereceğiz beş bine kadar hem de huzursuzluğu manuel gidereceğiz. Neden böyle oldu? Çok hızlı fetihler yaptık. Halkımız daha bize bağlanamadı. Ayıp şeyler bu arada. Bu ne? Sıkıntı olmuyor sanırım. İyi. Uzun süredir bir ayaklanma bir şey olmadı. Huzursuzluk olmadı. Ülkemizde bir toprak bütünlüğü sıkıntısı var mı? Yok. Din dönüştürmenin hepsini yaptık zaten. Ee, şuradan bakıyorum. beş bine, beş bin liraya biriktirmemiz gerekiyor. Bekliyoruz. Hastalıklar bayağı bir şey. Biraz hastanemiz az sanki gerçekten ülkede bu arada. Hastanenin hiç olmadığı illere hastane açalım. Ya İran bize ilişkileri bozup duruyor. Sanırım İran bize saldıracak da. Bizim İran'la savaşabilecek şeyimiz yok şu anda. O nasıl olacak? Hah, İran artı yetmiş destekleyici. İttifak oluştur. İlişkileri geliştir. İlişkimiz yetmiyor. İlişkileri geliştir. Armağan artık beş bin olsun yurt. Ha, ittifak isteği kendisinden mi geldi? Kabul edelim.
Çünkü e, bizde ya bir şey çıkarsa, savaş mavaş çıkarsa şey yapacağız. Suudi Arabistan bölgemize askeri erişim istiyor. Hayır, öyle bir şey yok. Onları hapsettiğim için çıkamıyorlar. Neyse. Tamam. Tüm illere yurt ekle diyorum. Tamam. İyiyiz. Şimdi birkaç tane daha bina, şey amaçlı bina. Birkaç tane daha gelir amaçlı bina inşa ettikten sonra as artık asker geliştirmeye devam edebiliriz diye düşünüyorum. Biraz para harcayacağız gene askere. Şey, ekonomiye ilk önce. Binalarda bu ne? Birleşik Arap Emirlikleri. Bu kimmiş lan? Ha, şu mu? Tamam, kabul edelim. Dur bir dakika. Bir durduralım. Şimdi ilişkileri geçtirelim. Bu niye bozup bozup duruyor onu anlamadım da. Birleşik Arap Emirlikleri savaşa girdik. Direkt başkentini yürütüyorum askerleri. Bana da ihtiyaçlar. Daha ben varamadan savaş bitti. Durun kanki burada. Savaşı reddetsem sıkıntı olur. Tamam. Yüzün üzerine çıktı. Hem de yüz asker şeyiyle beraber. Asker sınırımızı geçmemiz kötü oldu. O zaman şöyle yapacağız. Hükümete gireceğiz. Hükümetten. Burada hangisi? Yolsuzluğu azaltan bir yüce mahkemeyi biz artıralım.
Tamam, yolsuzluğu düşüren.
E, ve hmm, alay sınırı artı yirmi dört. altı artı altıyı da oradan verdim. Zaten bu dört. Alay sınırı artı otuz iki. Tamam. yüz yirmi k. E, iki yüz. Oo, bizim çok fazla askerimiz var şu an kendi şeyimize göre de. Öyle olmaması gerekiyordu.
Başlatalım. Oo, Ruslarla ilişkimiz kötü.
Alay sınırı artı kırk. Alay sınırını biraz daha yükselteceğim ben. Ruslarla ilişkimiz ne durumda? Çok mu kötü? Ruslarla ilişkimize bir bakalım. Art, ooo, eksi altmış diyor. Yapmış, biraz ilerletelim onu. elli sekiz. Sizde nasıl? Durmadan bir bize bağırıp çağırma derdindesiniz. Onu anlamadım. Neyse. Onlarla ileride savaşacağız, o belli oldu. Askeri akademiyi şöyle. E, tamam. Askeri akademi şimdi böyle kalsın. Şöyle yapacağım. Sıra sıra gidiyorum zaten. Teknolojide sürdürülebilir arazi kullanımı. Tamam. Avantaj puanımız varmış. Onlara bakalım. İran durmadan savaşıyorsun kardeş ya. Şuna bir tane vereceğim. Alay sınırı çok iyi. Aylık araştırma bir tane gelsin. Bina bakım maliyeti düşürelim bir de hadi. Ee, sen kime savaşıyorsun? Katar. Katar'ı bir gösterebilir miyim? Katar şu mu? Kabul edelim. Katar kim? Abi ben gelmeden sen bitiriyorsun savaşı yani. Çok da gerek kalmıyor bana sanki de. Kardeş sen alıyorsun ama ha bunları. O nasıl olacak? Tam Bahreyn'e de ben savaş ilan ediyorum. Özbekistan, Katar. Katar zaten mahvettik. İran çağırmıyorum ben. Tek başıma savaş ilan ediyorum. Dur. Bahreyn'le şimdi şey yapacağız. Dur. Bahreyn'e barış anlaşması imzalayacağız. Bahreyn'i şöyle seçelim. Talepte bulun. Alalım bir şehri. Aşırı yüksek puanımız var. Ya bunlar sanırım biz kazandıktan sonra bir işe yaramıyor ama yine de basalım. Tamam. Yatırımımızı yapalım. Ne yok? Çiftlik yok. Elektrik santrali yok. Bu yok.
Elinize vereyim o zaman, o yok bu yok.
Başlatalım şeyi. Asgari üs kuralım. Ha, yuvası dolu, tamam. Yani yer yok. Şimdi bizim ülke topraklarımız, sınırımız çok büyük olduğu için bir birlikte bir alayda yukarı tarafta ben konuşlandırmak istiyorum. Hatta o da bu olsun. Şimdi buraya biz askerlerimizi getirelim. Modern piyade. yedi, sekiz, dokuz, on. Bu ne demek kardeş? Ne demek olduğunu bilmediğim için rastgele bastım. Şu anda zaten iki yüz otuz, alay sınırı iki yüz otuz beş, ordu boyutu iki yüz on. Tamam. Bu böyle kalsın. Burada bir birlik daha oluşmuş olur. Buradaki yol ne lan? Ha, ticaret falan. Hastalıklar çok çıkıyor. Yurtlar dört. Bunları da hemen yurtlayalım. Yurdu olmayan yerlere. İnsan gücü verelim. Ufak bir istihdam ayaklarına girelim. Tamam. Büyüme.
Verelim. Ben ekonomisine ve halkına önem veren bir başbakan, cumhurbaşkanı her neyse olduğumdan dolayı e, hemen altyapılarımıza girelim. <laughs> En ufak yaptığım şeyde. Ekonomimize giriyoruz. Ekonomimiz limon. Elmada biz lider değildik. Elmayı bulmamız gerekecek. Ha, baharat. Baharat da kötü. Meyve kötüydü. Ee, bir de baharat kötüydü. Baharatımızı bulalım. Baharat. Ha dur. Yanlış yere bakıyorum ya. Hmm, bronz. Baharat. Oğlum niye alfabetik değil bu? Heh, baharat. Baharatta bir düşüş vardı. Hadi. Heh, tamam. Vergi verimliliği aksiyonu. Ne oluyor oğlum? dokuz kere gerçekleştir diyorum. Oha, bu ne lan? Bin mi gidecek? Oha, çok mu? Şimdi vergi, güzel para gitti ama vergi verimliliği şu artı günlük gelen paramızın yüz on sekizin nasıl artacağına bakın şimdi. Hem de asker sayımızın aşırı artmasına rağmen nasıl artacağına bakın. Bakın yüz yirmi oldu. Asker sayımız artıyor aynı anda ve burada iki yüz askerimiz zaten duruyor. Katar'la ateşkes doldu. Katar kalmadı ki. Katar'ı serbest mi bıraktınız lan fethettikten sonra? Çakallar. İlişkimiz güzel. Tamam. Şimdi çevre komşularımızla ilişkilerimize bakalım. Mısır sıfır. Ya Libya kötü olabilir aram. Umurumda değil. Tunus tamam. Tamam. İtalya güzel. Romanya. Oo, big problem. İlişkileri geliştir. Romanya ile ilişkilerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Eksi iki problem değil. Problem değil. Aslında Rusya ile Kazakistan büyük bir savaşa girmiş. Bu savaşa biz de dahil olabiliriz. Bu savaşın bir seyircisi olalım. Savaşın seyircisi olalım. Hatta biz stratejik olarak Kazakistan'a biraz para gönderelim. Şöyle bir Kazakistan'a biraz para gönderelim. Stratejik olarak. E, hatta ufaktan Rusya'ya da saldırsak mı? İran'ı işin içine dahil etsek mi? Bilm Gene öldük ya. İran'ı işin içine dahil edelim mi onu bilmiyorum. Çünkü İran biraz sıkıntılı. Ben Rusya'nın Avrupa'daki topraklarına göz diktim şimdilik. Bir oyunu kaydedip deneyeceğim. Oyunu kaydet. Oyunu kaydedip deneyeceğim. Rusya'nın Avrupa'daki toprakları çok cazip geliyor bana. Rusya'yla savaşta mıyız lan biz? İyi, ben Rusya'yla savaştaymışım. E, gideyim alayım bari toprak. İran kardeş de durmuyor ha yerinde. Ama ben İran'ın müttefiki olarak girdiğim için toprak alamayacağım sanırım. İran'la müttefikliği bozayım ben ya, dur. Nasıl kapatabilirim ya ben bu ittifakı? Geliştirmeyi durdur desek bana mı zararlı olur? Neyse. Avrupa'daki topraklarını bir alalım. Al işte. İran aldı değil mi? İran ne salaksın ya. Ya salak değil, çok zeki de. Süper güç oldu İran. Benim aşırı asker gereksinimim var şu anda da. Benim askerlerim nereye gitti? Benim askerler denizde mi şu an? Nerede? Nerede şu ordu? Hmm. Devam edelim. Nükleer silaha girişeceğim artık. Güzel bir liderim artık. Yandan da askeri şapkamızı da takalım. Savaşın gerekliliği olarak savaşa gireceğiz çünkü. Şimdi me- meyve çıl... Neden böyle? Hastalık falan neden oluyor acaba ya? Neyse. <laughs> Ölsünler. Imperium Osmanica. Buradan Osmanlı'ya dönüş yapabiliyoruz. Ukrayna. Ukrayna'nın hepsini almam gerekecek. Romanya'nın hepsini almam gerekecek. Türkiye zaten var. Bir Yunanistan. Aslında alırım ben bunları. Yunanistan'la başlayalım bence ya. Yunanistan'ın dostları kim mesela savaş ilan etsem? İsviçre. Benim de İran. Ben bir şey diyeyim mi? Bir direkt deneyeceğim ya. Direkt. Şöyle deneyeceğim direkt. Umurumda olmaz. Umurumda olmaz. İran'da çağıracağım. Bir dakika. Oyunu kaydediyoruz gene. Ee, O İran'da çağıracağım. Hakaret et diyeceğim. Bir kere savaş ilan et. Salak dedik Yunanistan'a. Savaş ilan ettik. Tamam. Direkt başkentine çıkarma yapacağım. Direkt. Bir tane de denizde beklesin, ne olur ne olmaz. Hop bir saniye. Denizde bekleyen lazım oldu. Yendi, tamam. Denize tekrar in. Başkenti aldık. Şimdi bölüneceğim çünkü e, şey İran eşeklik yapıyor kardeşim. İran bizden çalmaya çalışıyor. Ya çalmıyor da puanımızı düşürüyor yani. Hmm, şeyden sonraki, fetihten sonraki bizim hak talebindeki puanımızı düşürüyor. Hak talep edemiyoruz ülke üzerinde. Tamam. Tamam. Çok iyi. Kendimiz hızlıca bitirince çok daha yüksek puan oluyor diye ben gördüm. Böyle yapacağım. Bir savaş işareti geldi. Ha, kuşatma kazanıldı. Ülkemde sıkıntı var mı? Şuradaki Yunan topraklarını İsrail top şey hmm, İran toplamış. Tamam, bitti zaten. Yunan kardeş taleplerde bulun. Şapkamızı takalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Yunan topraklarını en son göz dikmiştik. Bizim toprağımız aslında da. Hissediyoruz da kaldığımız yerden. Oo, üç yüz puan. Sanırım ya, ama bunların puanları bayağı yüksek, adaları falan da. Yeter yani. Adaları. Ya fırça yapsak şöyle. Boyasak. Ben çünkü uğraşmak istemiyorum tek tek seçmeyle. Ee, şöyle. Oo, puanımız arttı bile. Tamam. Harika oldu bu. Biz buradan Türkiye'yi Osmanlı'ya çevireceğiz. Savaş tazminatı falan seçiyorum gene ama hiçbir şey yaramayacak büyük ihtimalle. Harika oldu. Şimdi şöyle basıyorum. Şekillendirilebilir. Şimdi Yunanistan gitti, Romanya'ya saldıracağım. Romanya çok güçlü. Aşırı güçlü. Ukrayna altı. Ukrayna ile başlayacağım sanırım. Askeri güçlenmemi yapacağım. İran'ın aşırı desteğine ihtiyacım var. İran'ı kardeşim ilan ediyorum bu saatten sonra. Baksana şuna. Adamın ordularına. Ee, ben şu şekil orduları tek bir orduya çevireyim. Yeni bir ordu üretmeye başladım. Artı altmış dokuza düşmüş bu arada. Ordularımızı birleştir. Birimleri birleştiriyoruz. iki yüz kırk. on bir bin. Artık bir atom bombası yapmamız gerekiyor. İlk başta on bin e, tesis maliyeti var. Sonra atom bombası üretmeye başlayacağız. Atom bombalarımız sıfır. İran zarar verme. Niye oğlum? Geliştir, geliştireceğiz. Atom bombasına girelim. Nükleer maliyet dokuz yüz. E, atom bombası maliyeti şeyi yüz seksen günde üretiliyor. Onayla. yüz seksen gün sonra atom bombamız hazır. on iki, on. Armağan göndereceğim. Tamam. İlk atom bombamız üretildi, imal edildi. İkinci atom bombasına başlıyoruz. Her atom bombasında fiyat artıyor. yetmiş üç biraz düşük, altmışlara düşmüştü ama artıyor tekrar. Sürdürülebilir arazi çok iyi. Nükleer bomba sığınağını aslında olmayan illerimize inşa edelim. Bize karşı da kullanabilirler ama olmayan ilimiz yok mu? Sanırım ha, var. Neyse çok <laughs> şey olacağı için, maliyetli olacağı için çok girmiyorum o işe. Atom bombası iki inşa edildi, harika. Ticaret merkezi inşa ediyorum birkaç tane. Vergi verimliliğini yükseltiyorum. Tamam. Ekonomiyi yükselteceğim. Tamam, harika. Tekrardan bir asker birliği daha orada oluşturacağım. Altın yetersiz. <laughs> Altın çağında refah. Harika. Başladığımız general öldü. Neyse. Refah. Harika. Bir başladığımız noktaya bakın. Durmadan isyancı artçurt. Şimdi refah baba. Biraz maddi gücümüzü birleş- yükseltelim. Aynı anda da. Oo, İran'la ilişkilerimiz neden böyle kötü oldu ya? İran bize saldıracak mı yoksa? Neden böyle eksi yiyoruz? Artıyor.
yirmi dört, yirmi iki, yirmi, on sekiz. Tamam. Bir ittifak kurmamız gerekiyor bununla. Oo. Acil Rusya savaşı ilan etmem gerekecek.
Music licensing reimagined.
Tekrardan bir oyun kaydı yapacağım. Rusları mahvedeceğiz. Şimdi Rusları mahvetme zamanı geldi. Saldırmazlık paktım da bitmiştir benim bunlar. İran yüzünden imzalamak zorunda kaldığım saldırmazlık paktı. Ee, bunlara hakaret et, hakaret et, hakaret et, hakaret et. Savaş ilan et. Tamamdır. Şimdi yüz kırk kişilik birliği direkt olduğu gibi şey. Diğer birlik hem üretilmeye devam ediyor hem de şey olsun. Ee, ülkemize bir Rus saldırısı olursa onu koruması için. Bir dakika. Saldırı yok değil mi? Dünyayı dolaşacak ya bizim şey. Kim saldırıyor? Onu anlamadım.
I O.
Çin, Çin saldırıyor. Harika. Dur. Direkt Avrupa'daki topraklarına ilerle. Hop. Ah çok iyi. Türkiye değil mi bu toprak? En güzel topraklar için aldı. Aha şu toprağa gidelim. Ukrayna'yı alacağız zaten biz. Çin'den önce vardık.
Music licensing reimagined.
Ben bu ülkenin çoğunu aldım. Ben bunlara fırçayla şöyle yapamıyor muyum? Benim amacım şurayı almak zaten.
Artlist I O.
Buradan başka bir amacım yok. Ha, şuradan da belki ülkemize bağlar. Pakistan yüzünden bölgeyi şöyle alma amacım var benim. Denize açılıyor. O çok güzel oldu. Bize saldıranlar başkaları mı? Hayır. Tamam. Çok güzel. Tamam. Oğlum ne oldu gene? Kim daldı bize? Bir iki dakika bıraktık ya. Evet arkadaşlar. Bölümümüzün burada sonuna geldik. Daha fazla isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Licensing reimagined.
Görüşürüz diyorum.